Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta ev yapacağız. Tabii benim bir tane kuzenim var arkadaşlar. Onun onun ee, onu kabul edeceğim arkadaşlar isteği. Daha gelmemiş arkadaşlar. Aynı Wi-Fi, Wi-Fi'de miyiz? Ona bakalım. TikTok'tan giriyor zaten. Abicim. Abicim nereye gidiyorsun? Hüseyin nereye gitti? Aa, ablam çıktı lan. Abi, abicim yine giriyor ya. Adım özgür kolyem bozuldu. Hah, arkadaşlar daha gelmemiş. Şimdi gelsin bakalım. Gel artık gel. Üşüdüm burada. Arkadaşlar orada da çok soğuk. Allah, dünya oluşturuyoruz.
Ben bir yapmam haberin yok.
Hadi abicim hadi.
A P K A P K A P K O.
Hadi. Gel artık gel. Kim lan? Steve, dünyam. Kim lan o? Arkadaşlar bekleyin bir dakika.
Niye kadar hile diyorlar ki? Aa bak yine hile yaptı adam ya. Adam yine hile yaptı. Yemin ederim yine yaptı. Ay bak aha. Bu ne ya? Abi hile tam. A P K var ya.
Arkadaşlar geldim. Şöyle oyuna yeniden giriyor bu. Ah. Hadi abi hadi. Ah tamam. E, gelmedi bari.
Ben çıkamam.
Abicim hadi gel. Oh, kırdık bacağı. Kim lan? Bunlar kim? Arkadaşlar çok fena üşüdüm. Pering seksen beş. Hadi gel artık. Gel artık. Hadi gel. Hadi gel gezelim. Uzaklar. Hah, geldi. Tamam girelim. Dünyaya giriyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağız. Arkadaşlar bu arada telefon değiştiririm arkadaşlar. Ben bu oyunda telefondan oynuyorum. Kaynaklar yükleniyor. Tamam, şimdi hemen oynayalım. Oyun yüklensin arkadaşlar. Heh, tamam yüklendi. Hadi izlen biz. Yani abicim nereye geldim ben? Arkadaşlar böyle uçma hilesi var.
Lan. Nerede lan bu Steve? Steve ki neredesin?
Kafanı vurmaya çalışıyor bir şey.
Steve neredesin Steve? Steve nereye gitti lan? Şuraya bir ev yapalım arkadaşlar biz. Ya da şuradan yapalım. Mavi ev.
Aga nasıl?
Tamam. Nereye ev yapacağız? Aha. Onu buldum, evi burada. Neredesin lan? Evin içinde mi o? Aa, aşağı. Nerede lan bu? Ne oluyor lan? Benim videom geldi. Ne yapıyorsun lan? Ay. Ne yapıyorsun lan? Pislik. Havlama. Bak öldürürüm ha. Tamam tamam kıyamadım. Gel gel. Gel seni kurtarayım. Gel. Kardeşini de çağır. Gel. Ne yapıyorsun? İyi misin lan? Şş, alo. Sana cevap yazıyoruz. Şuna bir neredesin diye yazayım arkadaşlar.
Abi sen bir yap.
Sin.
Ya oyun bitti.
Tamam yazdım. Al öldürürüm işte seni manyak. Adım Özgecan. Kolyamla öldürdüm. Arkadaşlar bu arada gidip arkadaşlar e, sağdan soldan bir yerden arkadaşlar kanallar çıkacak. Gidip oraya abone olabilirsiniz. Güzel videolar var arkadaşlar kanallarda. Bu nerede? Hala ben onu bulamadım. Neredesin Steve iki? Steve bir. Abicim ben bir yere ev yapacağım ama nereye yapacağım? Ev yapacak bir yer yukarı taraf köçmüş. Şuraya bir T N T patlatalım arkadaşlar biz. Lan. T N T'yi al şuraya. Çakmak taşını da al. Şurayı patlatalım. Evin kenarı mı burası? Hayır, evin uzağı. Arkadaşlar çok fena bu dünyanın patlaması olabilir. Her tarafı dikdörtgen yapacağız arkadaşlar.
Tamam. Bunları patlatabiliriz. Yeni bombamız hayırlı olsun. Yok olmamış. Tamam. Kaç, kaç abi kaç. Aa, etraf yok oldu. Dünyaya çıktık lan.
Ne oldu lan?
Steve iki nerede lan? Abi Steve iki. Arkadaşlar bekleyin bir dakika.
Ya bir saatim kaldı. Hayır, iki saatim. Üç saatim kaldı. Ya tamam.
Steve iki. Ha, geldim arkadaşlar, bu oyuna yeniden giriyor. Ah. Arkadaşlar. Ah. Öf, öf. Yeniden giriyor bu dünyaya. Abi, aga be, aga be, aga be. Aa. Şu arkadaş bir gelsin bizim. Hadi hadi. Abicim yürü git bir. Yani görüntülü arıyor. Arkadaşlar ben o çocuğa küsüm çünkü.
Mehmet. Ben kusura
Arkadaşlar şöyle kaynaklar yükleniyor. Bizim T N T'ler oğlum neredesin?
Akşam oluyor. Abi benim yatak yapmam gerek. Mal gibi artık oldu, kaldık ortada. Ha, kule yapıyormuş arkadaşlar.
Böyle mezarda ağlıyorsun falan.
Ben bir dakika. Ben senin evinin yanındayım.
Bayağı bir şey mezarda çığlık sesleri geliyor. Vallahi ben
Arkadaşlar nerede lan bu?
edersin bayağı aşırı.
Kule yapacağım dedi, nerede?
Allah bizi cezanı verir.
Neredesin abicim?
Yani öyle bir şey yok. Sonra mezarda çığlık sesleri falan geliyor.
Aha. Havada geliyorlar. Aha, ne haber? Arkadaşlar buldum. Neredesin lan? Bak yine kay. Yürü git bir. Heh. Yürü git abicim, yürü git. Heh, buradayız. Yürü git. Ya yürü git. Arkadaşlar bu çocuğu engelleyeyim mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu niye kırıyor bizim şeylerimizi? Lan.
Tamam tamam.
Ahmet yapma.
Tamam. Tamam lan tamam.
Çünkü orası havuz.